Titanic'in hikayesi 1907'de White Star Line şirketinin dönemin en büyük ve en lüks transatlantik gemilerinden birini inşa etmeye karar vermesiyle başladı. White Star Line, rekabetçi deniz taşımacılığı pazarında öne çıkmak için olağanüstü bir gemi tasarlamayı hedefledi. Titanic, Harland and Wolff tersanesinde Belfast, İrlanda'da inşa edildi. İnşaatı 31 Mart 1909'da başladı ve yaklaşık 2 yıl sürdü. Bu süreçte 15 binden fazla işçi Titanic'in yapımında çalıştı. Titanic'in tasarımı lüks ve güvenlik öncelik alınarak yapılmıştı. Gemi 269 metre uzunluğunda ve 28 metre genişliğindeydi. 9 katlı güvertesi, yüzme havuzu, spor salonu, kütüphane ve lüks yemek salonları gibi birçok modern imkana sahipti. Ayrıca zamanının en ileri teknolojisi olan su geçirmez bölmelerle donatılmıştı. Bu da geminin batmaz olarak tanıtılmasına yol açtı. Titanic 10 Nisan 1912'de sabah saatlerinde Southampton'dan yola çıktı. Geminin ilk durağı Fransa'nın Cherbourg limanıydı. Burada birkaç saat kaldıktan sonra İrlanda'nın Queenstown, günümüzdeki adıyla Cobh limanına yöneldi. Queenstown, Titanic'in Avrupa kıtasındaki son durağıydı. Buradan gemiye son yolcular alındıktan sonra Atlantik Okyanusu'na doğru yola çıkıldı. Yolculuk boyunca Titanic'in yolcuları geminin lüks imkanlarından faydalandılar. Birinci sınıf yolcular seçkin restoranlarda yemek yerken, ikinci ve üçüncü sınıf yolcular da geminin sunduğu hizmetlerden memnun kaldılar. Gemi, o dönemin en zengin ve en tanınmış isimlerinden bazılarını taşıyordu. John Jacob Astor Jr., Benjamin Guggenheim ve Isidor Straus gibi ünlü isimler de bu yolculukta yer alıyordu. Titanic'in inşası tamamlandıktan sonra 2 Nisan 1912'de denize indirildi ve ardından birçok deneme seyahati gerçekleştirildi. Bu denemeler geminin güvenliğini ve performansını değerlendirmek için yapıldı. Son testlerin ardından Titanic 10 Nisan 1912'de Southampton, İngiltere'den yola çıkmaya hazır hale geldi. Geminin kaptanı tecrübeli bir denizci olan Edward John Smith'ti. Bu yolculuk, Kaptan Smith'in emekliliğinden önceki son seferi olacaktı. Titanic'in mürettebatı, geminin ihtişamını ve yeniliklerini sergilemek için seçkin bir ekipten oluşuyordu. Gemide 2200'den fazla yolcu ve mürettebat bulunuyordu. Yolcular sosyoekonomik durumlarına göre birinci, ikinci ve üçüncü sınıf olarak üç farklı kategoride seyahat ediyorlardı. Titanic'in yolculuğu başlangıçta planlandığı gibi sorunsuz ilerliyordu. Ancak Atlantik Okyanusu'nu geçerken gemi bir dizi buzdağı uyarısı aldı.
14 Nisan 1912 gecesi deniz sakin ve hava açık olmasına rağmen Titanic, New York'a ulaşmak için hızını korumaya devam etti. Gece saat 20.40 sularında gözcüler buzdağını fark etti. Ancak gemi hızla ilerlediği için manevra yapmak için yeterli zaman kalmamıştı. Titanic sancak tarafında büyük bir buzdağına çarptı. Çarpmanın ardından geminin su geçirmez bölmeleri hızla su almaya başladı. İlk başta hasarın boyutu tam olarak anlaşılamadı ve birçok yolcu tehlikenin farkına varmadı. Titanic'in buzdağına çarpması tarihin en büyük denizcilik felaketlerinden birine yol açtı. Gemi çarpışmadan yaklaşık 2,5 saat sonra 15 Nisan 1912 sabahı saat 02.20'de battı. Yaklaşık 1500 kişi hayatını kaybetti, sadece 700 kadar kişi kurtarılabildi. Titanic'in hikayesi denizcilik tarihine hem bir trajedi hem de bir uyarı olarak kazındı ve o zamandan bu yana sayısız filme, kitaba ve araştırmaya konu oldu. Titanic'in yolculuğu deniz taşımacılığında güvenliğin ve insan hayatının önemini bir kez daha gözler önüne serdi. Bu olay modern denizcilik düzenlemelerinde köklü değişikliklere yol açarak gemilerin güvenlik önlemleri konusunda daha titiz bir yaklaşım benimsenmesine neden oldu.